Evet, herkese merhabalar değerli dostlarım. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde metraj videoları yayınladım. Bu metraj videolarında işte efendim kirişlerin donatı hesabı, kolonların donatı hesabı, döşemenin donatı hesabı dedik ve bunları anlattık. Fakat bunları tabii ki yerinde gösterme fırsatı bulamamıştım. Şimdi bugün bir şantiyedeyim. Bu şantiye neresi? Bu şantiye arkadaşlar size temele nasıl başlanır adlı bir video yayınlamıştım. Orada bahsettiğim yer arkadaşlar. Biraz kat çıktılar. Ben de hazır kat çıkmışken size donatıları göstereyim istedim. O videoların daha anlaşılır olacağını düşündüğüm için geldim şimdi burada size o bahsettiğimiz donatıların, demirlerin hangilerinin neler olduğunu göstereceğim. Şimdi ilk olarak kirişlerden bahsetmiştim. Kiriş donatıların hesabından. Bakın arkadaşlar, kiriş donatılarını hesaplarken size demiştim ki işte üst donatı, montaj donatısı, önce buradan başlıyoruz demiştim. O montaj donatıları neler? Onları göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu üstte gördüğünüz bir, iki, üç, dört bu şekilde sürekliliği olan böyle devam ediyor bakın. Sürekliliği olan dört tane ana donatısı var bunun. Bunlar bu kirişin basınç donatısı arkadaşlar. Videoda bahsettiğimiz basınç donatıları, yani montaj donatıları bunlar. Bildiğiniz gibi kirişlerde bunlar orta bölgede basınca, mesnetlerde ise alt bölgede tam tersi basınca çalışıyor. Basınç donatısı yani montaj donatısı bu arkadaşlar. Peki düz donatı dediğimiz hangisi? Düz donatı da düz donatı da şu aşağıda gördüğünüz yine aynı şekilde sürekliliği olan donatılar arkadaşlar. Bakın ilave donatılarla, şapolarla karıştırmayın. Şapolar e, sürekli değildir. Böyle baştan başa gitmez. Şapoyu da göstereceğim ama düz donatı bu şekilde sürekliliği olan donatılar. Bakın bunlar dümdüz gidiyor karşıya kadar. Şu dört tane donatı. Bakın şu dört donatı bu şekilde gidiyor. Yine buradan da devam ediyor. Bunlar ana donatılarımız.
Aşağıda da aynı şekilde bu sürekliliği olan donatılar ana donatılarımız. Aşağıdakiler de düz donatı arkadaşlar. Çekme donatısı dediğimiz donatılarda bu aşağıda, şu aşağıdaki donatılar. Şimdi gelelim ilave donatıya. Bakın ilave donatıyı ayırmak çok kolay. Bunlara şapo da diyoruz biliyorsunuz. Bunları ayırmak çok kolay arkadaşlar. Nasıl ayırıyoruz? Bakın. Kirişe yaklaşın biraz. Kirişe yaklaştığınız zaman zaten göreceksiniz. Bakın sürekliliği olan donatılar böyle böyle gidiyor. Fakat şurada bir tane donatı görüyorum. Burada bitmiş. Bakın şunu. Şurada görüyorum bitmiş. Efendim burada görüyorum bitmiş. Bunlar bizim ilave dediğimiz donatılar arkadaşlar. Bunlar üst ilaveler. Yine aynı şekilde altı da atılıyor bunlar. Bazı yerlerde projede varsa. Şu an altta göremediğim için burada gösteremiyorum. Belki başka kirişlerde vardır. Bakarız şimdi. Bu şekilde üste atıldım mı üst ilave, alta atıldım mı da alt ilave oluyor. Olay bu arkadaşlar. Bunlar da ilave donatılar görüyorsunuz. Ayırması çok basit ana donatılardan. Çapları değişebiliyor. Bakın şu on ikilik, bu on dörtlük. İlaveyi farklı çapta verebilir yani. O sizi tedirgin etmesin, şaşırtmasın. Aynı şekilde kirişi göstermişken şunlar da bizim, bakın bunlar da bizim sekizlik donatıdan yapılmış etriyelerimiz arkadaşlar. Bunların normalde kancalar da bu arada yüz otuz beş derece olacak. Tabi uygulama hatası var. Artık alıştık şantiyelerde bu tip şeyleri görmeye. Doğrusu da yüz otuz beş derece olacak. Onu da söylemiş olayım. Kiriş bu şekildeydi arkadaşlar. Kolonları daha dikmemişler. O yüzden kolonları gösteremeyeceğim. Fakat kolonların da on dörtlük donatıdan olduğuna dikkat çekiyorum. Tabi filiz boyları değişti biliyorsunuz. Yeni yönetmelik gereği artık kolonların filizleri kolon boyunun ortasına kadar gidiyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere artık bindirmeler, kolonlardaki bindirmeler kolonların ortasında yapılıyor. Yeni Türk Bina Deprem Yönetmeliği iki bin on sekizde bu şekilde geçiyor. O yüzden filizlerin uzunluğunu da dikkat edin. Şimdi gelelim. Bakın burası da yine bir asmolen döşeme sistemi. Bu asmolen döşeme sisteminde yine size projede bahsettiğim gibi burada da nervürler var. Hani size diyordum ya küçük kirişçikler diye. Ha, o küçük kirişçikler bunlar işte arkadaşlar. Bunlara nervür diyoruz. Şu gördüğünüz boşluklara da strafor köpük gelecek. Bakın şu strafor köpük de bu boşluklara geliyor arkadaşlar. Şu boşluklara bu şekilde köpük gelecek ve dolgusu köpük olacak bunun anlayacağınız. Dediğim gibi bu aralara gelen de küçük kirişçikler, nervürler arkadaşlar. Bunların da genelde yüzde doksan donatıları sekizlikten olur. Bakın Donatıların inceliğini görüyorsunuz. Bunlar sekizlikten, hem etriyesi hem de kendi donatıları sekizlikten. Ha bunların onluk on ikilik olduğu da oluyor nervürlerde. Onu da söyleyeyim. Etriyeleri yüzde doksan beş sekizlik olur arkadaşlar. Tabi projeye göre değişiyor ama genelde bu tip projelerde o şekilde oluyor. Bakın bağlanma şekline de dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü nasıl bağlanıyor bu diye düşünebilirsiniz. İlk önce gördüğünüz gibi donatıyı uzatmış, boyuna donatıyı. Alt donatı daha ortada yok. Etriyeyi de içinden geçirmişler. Görüyorsunuz. Ve bu etriyeyi geçirdikten sonra etriyeyi bağlayacaklar. Ondan sonra da altından alt donatılarını sürecekler. Şu alt donatıları en son sürülüyor yani. Onu da buradan anlayabiliyoruz. Bakın şurada bir tane hatta görüyorsunuz on ikilik donatı gördüm. Ortasına böyle on ikilik de atılabiliyor. Şunlar zaten bizim mesnet bölgelerimiz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde kiriş gelmiş buraya saplanmış bu kolona. Ve bu kolonda da görüyorsunuz. Burada bittiği için bu kirişin donatıları kanca yapıp içeri sokmuşlar. Doğru uygulamada bu şekilde arkadaşlar. Bunların kancalarını yapıp içine sokmamız gerekiyor. Bu doğru bir uygulama. Evet. Genel olarak elemanlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Şurada size bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın derin kiriş dediğimiz kirişlerde bunlar arkadaşlar. Bu şekilde derin kiriş olur. Bunların altta saçağı gözükür. Bu derin kiriş dediklerimiz de bunlar. Bu şekilde bir kiriş bu da arkadaşlar. Burası merdiven biliyorsunuz. Burası da merdivenin sahanlığı arkadaşlar. Şunları da söyleyeyim. Bakın atlıyordum bunu az daha. Şunlar da bizim perdelerimiz arkadaşlar. Asansör perdeleri. Bakın zaten belli oluyor. Şunlar da perdelerimiz bizim. Bir arkada bir önde, bir arkada bir önde. Bu şekilde atılmış donatılar. Bu şekilde de etriyeleri atılmış. Evet değerli dostlarım. Bu videoda bu kadardı. Size kısaca metraj videosunda anlattığım donatıların hangileri olduğunu, nerede kullanıldığını kısaca göstermek istedim. Umarım anlattığım metraj videosu daha da anlaşılır olmuş, yerine oturmuştur diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Hoşça kalın.